Korkuteli gazetecileri bir araya gelerek gündemi enine boyuna irdeleyecekler. Korkuteli T V'den Hüseyin Ünal. Korkuteli habercisi Yaşar Uz. Ve Günlük Haber'den Necdet Tuna. İlçede gergin geçen haftayı ve gündemde yer alan konuları tartışacak. Korkuteli T V stüdyolarından yayınlanacak olan Kulis Masası canlı yayınla bugün saat yirmi bir otuzda sizlerle olacak. Canlı yayın bildirimlerinizi açmayı unutmayın.